Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 27 Haziran Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Açlık krizi 2023'te felakete dönüşebilir. Bu uyarı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'ten geldi. Guterres, "Şimdi harekete geçmezsek felaketi önleme konusunda çok geç kalmış oluruz" dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Berlin'de düzenlenen gıda güvenliği konulu uluslararası konferansta dünyanın şimdiye kadar eşi görülmemiş bir küresel açlık kriziyle karşı karşıya olduğunu belirterek 2023'te durumun bir felakete dönüşebileceği uyarısında bulundu. İklim değişikliği ve Covid-19 salgınının küresel açlığı ve gıda krizini tetiklediğini söyleyen Guterres, Ukrayna'daki savaşın yıllardır ortaya çıkan sorunları daha da karmaşık hale getirdiğini vurguladı. Guterres, geçen ay Afrika'nın Sahel bölgesini ziyareti sırasında liderlerin bu konuda kendisini uyardığını belirterek, Afrika boynuzu da son yılların en büyük kuraklığını yaşıyor. Dünya Gıda Programı'na göre son 2 yılda dünya genelinde güvenli gıdaya ulaşamayanların sayısı 2 kattan fazla artarak 276 milyon insana çıktı. 2023 daha da kötü olabilir dedi. Bu yıl yaşadığımız gıdaya erişim sorunları gelecek yılın küresel gıda kıtlığı haline dönüşebilir. Hiçbir ülke böyle bir felaketin sosyal ve ekonomik etkilerinden kurtulamaz uyarısı yaptı. Gıda krizini çözmek için dünyada yaşanan finans krizinin de çözülmesi gerektiğini, yoksulluk sınırındaki yüz milyonlarca kişinin finansal kriz nedeniyle ezildiğini belirten Guterres, krizin çözümü için gelişmiş ülkelere çağrıda bulundu. Antonio Guterres, borç temerrütüyle karşı karşıya kalan gelişmekte olan ülkelerin borçlarının ertelenmesini istedi. Hafta sonunda Münih'te binlerce insan G7 ülkelerinin yoksulluk, gelir adaletsizliği, gıda ve iklim krizi politikalarını protesto etti. Münih'te 26-28 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek G7 zirvesi öncesinde zirveyi protesto eden yaklaşık 7 bin insan yoksulluk, gıda krizi, açlıkla mücadele ve fosil yakıtlara bağımlılığı azaltma çağrısı yaptı.
Yapılan konuşmalarda iklimi ve biyolojik çeşitliliği koruma, zengin ve yoksulluk arasındaki uçurumun kapanması, zenginlerin daha fazla vergi ödemesi, açlık ve yoksulluğun tehlikeli boyutlara varması nedeniyle silahlanmaya değil insani yardımlara yatırım yapılması istendi. Reuters'ın haberine göre protestocular Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin "Savaşı durdurun, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ve NATO Ukrayna'dan elinizi çekin. Emperyalizm burada yaşıyor" başlıklı pankartlar taşıdı. 20 bin polis tarafından korunan dünyanın varlıklıları olarak bilinen G7 ülkeleri liderleri için 4 kilometrelik alan abluk altına alındı. Schloss Elmau'daki 3 günlük zirve için vatandaşın vergilerinden 170 milyon euro harcanacak. Evet, yanlış anlamadınız. 170 milyon euro harcanacak. Zirvede gündemi Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'ya yönelik yaptırımlar, sürdürülebilir dünya, ekonomik istikrar ve dönüşüm, sağlıklı yaşam, daha iyi bir geleceğe yatırım ve çok taraflılık olmak üzere 5 ana başlıktan oluşuyor. Ayrıca Çin'le ilişkiler ve ülkenin ticari ve ekonomik uygulamaları hakkında da görüş alışverişinde bulunulacak. G7'ye katılan liderlerin bir bölümü salı günü İspanya'nın başkenti Madrid'e geçerek NATO üyesi devletlerin ittifakın yeniden yapılanmasının müzakere edileceği NATO zirvesine katılacak. Ancak İspanya'nın başkenti Madrid'de binlerce insan önümüzdeki hafta İspanya'da yapılacak NATO zirvesini protesto etti. İspanya'daki sol ve komünist görüşlü sivil toplum kuruluşlarının çağrısıyla düzenlenen ve "Barış için NATO'ya hayır" başlıklı gösteriye çok sayıda insan katıldı. Başkentte düzenlenen gösteride protestocuların "Savaşlara hayır, NATO'ya hayır, NATO üsleri dışarı, askeri harcamalar yerine okul ve hastane yapın" yazılı pankartlarına NATO karşıtı sloganlara eşlik etti. Protestoya katılan bir gösterici NATO'nun Avrupa'daki savunma harcamalarındaki artışın barış için bir tehdit olduğunu söyledi. Gösterici, "Silahlanma ve insan öldürme işlerinden bıktım. Önerdikleri çözüm daha fazla silah ve daha fazla savaş. Bunun bedelini ise her zaman biz ödüyoruz" dedi. İspanya Dışişleri Bakanı ise zirvenin Avrupa'nın Afrika'daki güney kanadından gelen tehdide de odaklanacağını ve Rusya'nın Avrupa için bir tehdit oluşturduğunu söyledi.
Yasaklanan LGBTİ birliklerinin onur yürüyüşünde dün İstanbul'da çok sayıda gösterici şehir merkezinde bir araya geldi. Onlarca insan tutuklandı. Organizatörlere göre İstanbul metropolünde lezbiyen, gay, biseksüel, trans, LGBTQ hakları için düzenlenen onur yürüyüşünde 200'den fazla insan tutuklandı. DPA haber ajansı polisin Cihangir merkez ilçesini kordon altına aldığını ve insanların toplanmasını engellediğini bildirdi. Gösteri güvenlik endişeleri gerekçesiyle yasaklanmıştı. Güvenlik güçlerinin gösteri başlamadan önce gökkuşağı bayrakları ve cinsiyet çeşitliliğinin diğer sembollerini taşıyan insanları çember içine alarak gözaltına aldığı bildirildi. AFP haber ajansı Cihangir semtindeki birçok barda ayrım gözetmeyen tutuklamaların yaşandığını duyurdu. Görgü tanıklarına göre polis basın mensuplarının görüntü almasını engellemeye çalıştı. AFP foto muhabiri Bülent Kılıç'ın da aralarında olduğu 373 kişi gözaltına alındı. Yoğun polis varlığına rağmen çok sayıda insan ara sokaklarda toplandı ve gökkuşağı bayrakları salladı. Semt sakinleri tutuklamaları protesto etmek için tencere ve tavalarla tempo tuttu. Yürüyüşe ek olarak Onur Haftası kapsamındaki diğer etkinlikler de yasaklandı. ARD kanalının haberine göre İstanbul'da yaşayan Berlinli aktivist Georgi, DPA'ya yaptığı açıklamada polisin kelimenin tam anlamıyla göstericileri avladığını, durumu korkutucu ve önceki yıllara göre daha endişe verici olarak algıladığını söyledi. İstanbul'daki Onur Geçit Töreni sürekli artan katılımcı sayısıyla 10 yıldan fazla bir süre kesintisiz olarak gerçekleştiriliyor. 2014 yılında katılımcı sayısı 100 bini aşmıştı. Geçit töreni ilk defa 2015 yılında yasaklandı ve sonraki yıllarda yasak devam etti. Uluslararası Frankfurt Türk Film Festivali 26 Haziran'da Sinan Biçici'nin yönettiği Sadece Bir Gece filmiyle start aldı. Uluslararası Frankfurt Türk Film Festivali'ne Menderes Samancılar, Nur Sürer, Selen Uçer, Tuğba Ünsal, Cemal Hünal, Cansel Elçin, Zeynep Tuğçe Elçin, Renan Demirkan, Müfit Can Saçıntı, Emel Göksu'nun da aralarında olduğu oyuncular katılıyor. Frankfurt Türk Film Festivali programında farklı ülkelerden cesur filmlerin de yer aldığını söyleyen Festival Başkanı Hüseyin Sıtkı, Frankfurt'un kültürel çeşitliliği, toplumsal ve etnik farklılıkları yansıttığını, festivalin de bu nedenle haklı olarak bölgenin önemli bir parçası haline geldiğini ifade etti. Festival, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Hessen Eyaleti Bilim ve Sanat Bakanlığı ile Frankfurt Belediyesi tarafından destekleniyor.
Yaklaşık 50 gündür 6 Kuzey Ren-Vestfalya Üniversite Kliniği çalışanları grevde. Uzun süre grevi görmek istemeyen büyük medya grevin sebebi yerine iptal edilen ameliyatlara, istasyonların kapandığına dikkat çekti. Bu son yıllarda sağlık sektöründe yapılan en uzun grevlerden birinin habercisi. Verdi, üniversite kliniklerinden tüm grupların toplu sözleşme kapsamına alınmasını ve vardiya planlamasının personel yeterliliği göz önünde bulundurularak yapılmasını istiyor. Bu arada Bonn Üniversite Hastanesi sorunları çalışanların ve hastaların esenliğini sağlayacak önlemlerle çözmek yerine grev durdurulması için iş mahkemesine başvurdu. Kuzey Ren-Vestfalya'daki Verdi Başkanı Vezenik, 6 üniversite hastanesinin işveren temsilcileri dışarıda timsah gözyaşları döküyorlar, içeride uzlaşmayı engelliyorlar dedi. Vezenik, üniversite kliniklerinin davranışlarını sorumsuzlukla ve hastaların sağlığını tehlikeye atmakla eleştirdi. Birkaç gün önce Essen'deki Üniversite Hastanesi Müdürü Werner, Welt gazetesiyle yaptığı bir röportajda hastaların sağlığının grev nedeniyle tehlikeye girdiğini vurguladı. Werner, grevin etkilerini ölümcül olarak nitelendirdi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.